Geçtiğimiz günlerde Valorant'ın en ünlü Ghost skin'i hangisi diye merak edip ChatGPT'ye sormuştum. Ve sonuç olarak Fatih Ghost çıkmıştı. Ben de bunu bir shorts videosu haline getirip sizlere sunmuştum. Fakat yorumlarda Fatih Ghost değil de Gaia Ghost daha çok dikkat çekmiş. Şimdi sadece bu Ghost skin'i ile kimsenin oyununa zarar vermemek için derecesiz de oynayacağım. Ama videoyu geçmeden önce sizlere teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü geçen hafta beş yüz aboneye ulaştık. Eğer videoya bir like'ını da kondurduysan hadi videoya geçelim. Şimdi ilk roundumuza başladık. Zaten bütün maç boyunca da tek bir silahla ilerleyeceğiz. Bu da Fatih Ghost. O yüzden aldım elime kumpası. Pardon. İlk eli bir midden gidelim. Bizim takım gitsin enayi gibi. Bir demir nasıl oynar? Yoru buraya bir yere ışınlandı. Evet. Nasıl vuramıyorum ya? Ulan. Evet, ilk elden bir kill aldık. İkincisini de alıyorduk, ucundan kaçtı. doksan yedi ölmüyor işte, doksan yedi yapacak bir şey yok. Neon lütfen C T R L basma. Bak biri C T R L bastığı zaman vuramıyorum. Yani adam isterse çok kötü aim'e sahip olsun. Yine de C T R L basan adama ben vuramıyorum. Ve kendi de C T R L basamıyorum artık. <laughs> C T R L tuşu alışkanlığım komple gitti. Ya, Yoru, Yoru burada bizi bekliyor. Ya, yine doksan vurdum. Ve yine adamı vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Çok kötüyüm lan.
Baba sana ne olmuş baba?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Sizce Fatih Ghost mu Gaia Ghost mu? Ne diyorsunuz?
Fatih Kaplan.
Bak herkes Fatih diyor. O yüzden bu kadar çok alınmış abi. Yoksa oyunun yarısında şundan var. Geri kalan yüzde yetmişinde de <laughs> ha. Ne yapıyor lan? Lan biri çıkıyor, ok atıyor. O gidiyor, öbürü çıkıyor.
Hızlı hızlı.
Sağ sol. Anana anana anana.
Ben kaçar.
Ne yapıyorsun orada Allah aşkına ya?
Birini bulduk.
Şurada var birisi. Onu vururlar zaten. Şurada var birisi. Onun... Tamam. Yoru nereye ışınlandın? Burada yok. Lan varmış. Ben niye göremedim onu? Bekle. Kafa yedi, kafa yedi. Şunu düşürdüm. İki tane kafa attım Yoru'ya. Ama karşının yanında bana sıktı. O beni üzdü biraz. Ama kaydı arkan. Yukarıdan bir kişiyi düşürürüm.
Gözlerini kapatalım.
Site temiz. Boş.
Ne görecekler?
İyi gittik ha. Neon'a karşı bir şey yapamıyorum ya. Hem C T R L basıyor, hem koşuyor, hem tarıyor, bir şey yapıyor. Arkadan gelen olur bence bu el.
Nasıl ölebildik biz bu kadar hızlı ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu an harbi anlayamıyorum. Nasıl biz bu kadar hızlı ölebildik? Ya yeter, bıktım ya, bıktım. Şimdilik maçımız başladı.
Ay.
Daha kırk saniye var, o yüzden etrafta boş boş zıplayıp etrafı bıçak darbeleriyle vurmamız lazım. Konuşmaya başladılar. Telepatiye son verdiler. Evet. Side'ı açarken bakmıyorlar tabii ki etraflarına.
Spike C'de düştü.
Bizim takımın tipik hareketleri. Kapı açıldı. Bir arkanıza baksanız mı? Lan! Sage bana heal lazım. Ama sende heal yok değil mi?
Ee, heal yok.
<laughs> Ya. Hep böyle oluyor.
Bir düşman kaldı.
Bak karşıyı mesela direkt H S'yi yapıştırdım. Ama sonra ne oldu bir bakın. C T R'de bastı bu yüzden. Yine onu da vuramadım. Evet, ilk kill'imizi karşı bir işle aldık ve C T R'de basması beni bir hayli üzdü.
Titriyecekler.
Çaresiz.
Göremeyeceksiniz.
Yani git artık, bir işle mi uğraşamam bu saatten sonra. Aa. iki üç kişi piklersiniz anlarım da tek başına. Evet, yine C T R'le başlamış bir Raze'e tekabül ediyoruz.
Abi ben anlamadım.
Karşılık geliyoruz. Ghost iste. Ghost istemeyeceğim.
Gözlerini kapatalım.
Şimdilik.
Görelim.
Onu vuramasaydım çok kötü olurdu. Ya ciddi olamazsın.
Gözlerini kapatalım.
Ciddi olamazsın. Tamam. Ulti. Open it. Open it. Karşılıklı kör yiyoruz ya. Delirirsin.
Bir düşman kaldı.
Onu bari ben öldüreydim be. Az bir kill sayeydiniz bana be. Arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şurada oturalım mı az? Vay canına. Ghost'la kill aldım <laughs> ve çok kötü bir kill'di.
Alsana bize, alsana.
Teşekkürler. Sakin ol. Paramız var. Alayım sana. <laughs> Alsana bize. Alsana. Alsana. Adam çıldırdı. Bir insanı kendinizden nasıl soğutursunuz? Ona ok demeniz yeterli. Aa, bu sürekli elinde skill'le koşuyor lan. Kaç, ben bunu vuramam. C T R'le basıyorsa yasak, bize olmaz o. Hop.
Ne görecekler?
Şuradan bir kör. Evet.
Skandal.
Solumuzda var. Hayır, hayır.
Bir düşman kaldı.
Onu öleceğim sandım. Arkana bak. Lütfen arkana bak.
Bir hayal.
Oo, bizimkileri bayağı geçtim ha.
Spike bende. Spike düştü.
Ya şuna biz nasıl yakalandık?
Ne görecekler?
Bunların zekasına uydum, koştum.
Gözlerini kapatalım. Böcek.
Ay şu Vice'ı çok kötü vuruyorum sürekli. Çok kötü bana ölüp duruyor ya. Üzülüyorum lan ona.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel yakaladım.
Ultim hazır.
Bu nereye bakıyor? Sen nereye bakıyorsun?
Avcıyla tanış.
O kadar umursamaz ki böyle.
Uf. Oo, Reis'le uğraşamayız. C T L basıyor, olmaz.
Gözlerini kapatalım.
Yasak. Nine. Ya ben bıktım artık Breach köründen ya. Ya yeter. Evet. yüz otuz beş vurdum. C T L basma artık.
Spike A'da düştü.
Hayır.
Bir düşman kaldı. İşte bunlarla uğraş.
O A F K kalmış. Çok korktum lan ben bunu görünce. Dedim operatör mü bakıyor, bir şey mi bakıyor. Hiç arkalarına falan da bakan yok ha. Ulan bizim seyirci, çok korktum arkamdan biri ses veriyor diye. Ya ben direkt ses versem de bunlar idrak edemez ki. Ha, şu Vice bana bakmaz mesela.
Bir düşman kaldı.
Garibim ye.
Spike C'de düştü.
Haha, ne oldu? Vuramadın he?
Birazdan kendime
Garibim yine skill atarken yakaladık ya. Fatih Ghost'u alıp bu kadar oynadıktan sonra dedim ki evet, bu silah gerçekten bu kadar satın alınmayı hak etmiş. Tabii Gaia da güzel ama her biri ayrı güzellikte. Son olarak gelecekteki videolarda siz de yer almak isterseniz veya sadece Valorant oynayan arkadaşlar edinmek isterseniz aşağıdan Discord sunucuma gelmenizi mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.